Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altın hesabı nasıl açılır ve altın hesabımızla gram altın alıp satımı nasıl gerçekleşir bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir önceki videomda gram altınla ilgili alış satışlarla ilgili sizlere bilgiler verdim. Özellikle bu videoyu izlemeyen arkadaşlar var ise alt taraftan videoya ulaşabilirler. E, gram altın alıp satımı yapmadan önce nelere dikkat etmeniz gerekirle ilgili bilgilere sahip. Bugünkü videomda da Ziraat Bankası üzerinden vadesiz hesabınızla birlikte altın hesabı nasıl açılır bunu göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar Ziraat Bankası'na giriyorsunuz. Bunun için internet bankacılığınız olması gerekiyor. Yoksa da yine gidip şubelerden e, açabilirsiniz. Evet, şu anda Ziraat Bankası'na girdiğimde arkadaşlar benim hesabımda on bin T L'lik bir paranın olduğunu görmüş oluyorsunuz. Buradan hesaplara geliyorsunuz ve tüm hesaplara geldikten sonra benim iki tane hesabımın olduğunu görüyorsunuz. Fakat birinde Gazi Caddesi'ne ait olan hesabımda vadesiz, birinde de Gazi Caddesi hesabıma ait vadesiz altın olduğunu görüyorsunuz. Yani altın hesabı açmış durumdayım. Eğer siz banka üzerinden altın alışverişi yani alım satımı yapmak istiyorsanız bir, vadesiz hesabınız olması gerekiyor. İki, altın hesabınızın olması gerekiyor. Bunun için de diyelim ki sizin normal Ziraat Bankası'nda bir hesabınız var ve altın alıp satmak istiyor. Direkt buradan arkadaşlar hesaplarıma geliyorsunuz. Ardından altın e, yeni hesap aç diyorsunuz ve vadeli altın hesabını seçip buradan altın hesabı otomatikmen oluşturmuş oluyorsunuz. Diyelim ki altın hesabı oluşturdunuz ve alım satım işlemi gerçekleştireceksiniz. O halde arkadaşlar direkt buradan hesaplarıma geliyorsunuz, ardından altın hesaplarıma geliyorsunuz. Altın hesaplarıma geldikten sonra otomatikman vadesiz altın hesabınız açılmış oluyor. Tıklıyorsunuz üzerine ve burada sağ tarafta işlemler menüsü var. İşlemlere tıklıyorsunuz. Vadesiz hesabın, vadesiz altın hesabı alış mı yapacaksınız, satış mı yapacaksınız? Eğer satış yapacaksanız doğal olarak altın hesabınızda altın olması gerekiyor. Bizim şu anda altın hesabımız olmadığından dolayı alış yapacağız. Geldim vadesiz altın hesabı alış diyorum ve hangi hesaba alış yapacağım? beş yüz üç nolu altın hesabıma alış yapacağım. Tıklıyorum. Ee, hangi hesabımdan parayı aktaracağım? Buradan vadesiz on bin T L olan hesabımdan alacağım. Tıklıyorum. Ve burada şu anda bir gram altının değeri dört yüz bir lira sıfır iki T L şeklinde görünüyor arkadaşlar. Yani ben şu anda altın almak istersem bir gramına dört yüz yedi T L para vermiş olacağım. Peki geliyorum, şu anda altının fiyatı ne kadar? üç yüz doksan üç T L.
Peki satışı ne kadar? üç yüz doksan yedi T L. Neden bu kadar aradaki marj yüksek? Çünkü hafta sonunda olduğumuzdan dolayı. Hafta sonları arkadaşlar bankalar oranlarını oldukça e, açarlar ve böylelikle de alım satım işleminde e, kısıtlamaya giderler ve insanlar çok altın alım satımı yapmaz. Yapsalar bile büyük farklar ödemek zorunda kalırlar. Normal hafta içi olmuş olsa ne kadardı? Şu anda buradaki gramımız ne kadar? üç yüz doksan üç T L. O halde e, buradaki fiyatımız da yaklaşık olarak üç yüz doksan altı veya üç yüz doksan beş T L gibi bir rakam olacaktır. Fakat bugünkü videonun amacı altın hesabı açıp ve altın hesabı, e, altın hesabına altın almaksa bir gramına dört yüz yedi T L ödüyoruz. O halde ben buraya gelip on gram almak istersem arkadaşlar direkt on gram yazıyorum ve devam dersem on gramlık bana altın veriyor. Geliyorum burada U S D veya T L'ye geliyorum. E, İlla da gram marjlı almak zorunda değilsiniz. Ben diyorum ki yüz T L'lik altın almak istiyorum. O halde devam diyorum. E, buraya açıklama yazarsam, açıklama yaptıktan sonra devam dersem yüz T L'lik altın almış olacağım. Yani altını alırken de bir gramla dört yüz yedi T L vermiş olacağım. Peki ben yüz liralık altın aldım dört yüz yedi T L'den. Şimdi bozmak istiyorum. Bozmak istersem ne kadar fark ödeyeceğim? Buna bakalım. Direkt alt taraftan fiyatlar ve oranlara geliyorum arkadaşlar. Buradan gram altına tıklıyorum ve gram altının şu anda bankanın Ziraat Bankası'na alışı üç yüz seksen altı, satışı dört yüz dört T L. Bu da aradaki marjı ne kadar olduğuna bakalım. dört yüz dört nokta doksan dokuz eksi üç yüz seksen altı nokta sıfır dokuz dersek on sekiz, yani yaklaşık on dokuz T L'lik bir marja sahip. Neden bu? Hafta sonu olduğundan dolayı. Peki hafta içi olmuş olsa ne olurdu? Burası üç yüz seksen altı nokta sıfır dokuz ise üç yüz seksen dokuz nokta sıfır beş olur. Yani yaklaşık iki nokta doksan altı üç T L'lik bir marja sahip olacaktı arkadaşlar. Bu da bize şunu gösteriyor ki bir. Mesai saatleri dışında, iki. Hafta sonları altın alışverişi yapmamamız gerekiyor. Eğer yaparsak da aradaki marjın ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Böylelikle de oldukça zarar etmiş oluruz arkadaşlar. Yani siz altın alım satımı yaparken para kazanmak istiyorsanız öncelikle burada bir önceki videomda da anlattım. Bankaların alış ve satış yaparken aradaki marjına çok dikkat etmeniz lazım. Şu anda bir önceki videomda da anlattım. H S B C Bankası'ndaki marj oldukça düşük. yirmi beş kuruş bir marj var arkadaşlar. Yani alım satım yaptınız diyelim, gramında yirmi beş kuruş ödüyorsunuz ve çok güzel bir oran, bilginiz olsun. Eğer altın alım satımı yapmak istiyorsanız şu an için konuşuyorum, H S B C Bankası'nı kullanabilirsiniz. Diğer bankalara baksanıza mesela üç yüz elli bir T L'ye üç yüz yetmiş bir T L, yirmi T L bir fark var. Yani e, bankaların marj oranları oldukça yüksek. Şu anda en uygun oran H S B C Bankası'nda.
yirmi beş kuruşluk bir marj farkı ödüyorsunuz. Bu da zaten siz altın aldıktan sonra yirmi beş kuruş çok cüzi bir rakam. Altın o derecede yükselecektir. Böylelikle de ne kar etmiş ne zarar etmiş olacaksınız. Altın değerlendikçe paranıza değer katılacak. Altın düştükçe de paranızın değeri otomatikmen düşmüş olacaktır. Evet, bugünkü videomda da altın hesabı nasıl açılır ve altın hesabına altın alımı satımı nasıl gerçekleşir bunu görmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.